Samsun Canlı Haber T V olarak vatandaşlara eğer başkanlık için seçimlere girseydiniz halka ne gibi vaatlerde bulunurdunuz diye sorduk. Siz seçime girseydiniz başkanlık seçimine hangi vaatlerde bulunurdunuz?
Çok zor soru hakikaten. Bunu vatandaş kaçmakta haklı. Sorunlarını çözmeyi vaat ederim. Ama bizim çözülecek gibi değil sorunlar. Kronikleşmiş sorunları çözmeye inanmaz vatandaş. Yani sorarlar, niye şimdiye kadar çözmediniz de şimdi çözeceksiniz? Ne değişecek? Ne değişti? Yani zor şu anda şey, vatandaşa vaatte bulunarak, ama sıfırdan başlayan birisi için olur. Bugün yaşadıklarınızı size yaşatmayacağız diyebiliriz.
Ne vaat ederim? Herkesin beklediği şeyleri.
Mesela?
Ülkeye refah, huzur, insanlara barış, zenginlik. Bunları vaat ederdim.
Peki yapabilir miydiniz sizce?
Yapabileceklerimi söylerdim.
Vallahi ülkence vatandaşın sorunlarına çözüm bulurdum. E, bugün baktığımızda e, oyların e, alt tabakadan geldiğini biliyoruz. Zenginler zaten oy vermiyorlar. Vaatim bu olurdu ama vatandaşa yönelik olurdu.
Vallahi hukuku, önce hukuku önerirdim. Ee, vatandaşa ne önereyim? Hukuk, önce hukuk, hukuk, hukuk. Başka bir şey diyemiyorum.
Yani insanlara sorardım. Yani en çoğunlukla ne vaat istiyorlar ona göre değerlendirdim.
Yani aslında çok vaatler olur da hani gerçekleşmediği için şu an inanın hiç öyle bir vaat de şey yapamam. Ama hep insanlara denilir ya, yok asgari ücret çıkacak, yok şöyle yok böyle. Ama gerçekleşmediği için çok vaadin bir anlamı olmuyor artık. Onu düşünüyorum yani. O yüzden de bir şey diyemiyorum. Çok vaatler aldık, hiçbirine <laughs> gerçekleşmedi.
E ne söylerdim size, oyunuzu bana atın derdim.
Niye ama neden atmaları gerek?
Neden? Herkes kendini tutar tabii, kendini beğenmiş ki kendini tuttuğu için herkes der ki bana atın size oyumu der. Şimdi sen ben Cumhurbaşkanı olsam sana at der miyim? Demem. Bana atın oyumu derim. Tabii ev veririm size derim, yol yaparım size derim, aylıklı yaparım size derim, her şeyi söylerim.
Yani insanlara iyi güzel bir şekilde vaat bulunmak isterim.
Mesela ne gibi?
Türkiye'nin geleceği için her türlü vaatleri yapmaya çalışırım. Yani her türlü. Daha önceki daha önceki durumlarımızı da biliyorsunuz. Yani daha önceki durumlarımızda ne sıkıntılar çektiğimizi herkes biliyor. Bunu hiç kimse inkar edemez. Yani biz daha önceleri kuyruklarda, hastanelerde, sıralarda birbirlerimizin boğazına yapışırken o sıraları da biliyoruz. Yani Türkiye'nin geleceği için ne uygunsa o yapılmalı.
Yorumsuzum. Vaatlerde bulunan bulunuyor. O yüzden ben yorumsuzum. Aslında söylenecek çok şey var da bana yakışmaz.
Ne, ne doğruysa onu söylerim. Mesela halkımıza savaş olmasın. Ee, ondan sonra Türkiye'mizde Barış olsun yani. Ondan sonra mesela esnafız. Ondan sonra rahat rahat iş yerimizde çalışmak isterim yani. Yani kötülük istemem, savaş istemem. Her şeye karşıyım yani. Doğru. Ben AK Particiyim. Çok güzel bir Türkiye isterim yani. Ondan isterim yavrum.
Kesinlikle siyasette yalanı bertaraf ederim. Yapabileceğim halkın kaliteli bir yaşam seviyesinde yaşamaları için yapabileceklerimi söylerim.